Enlil, günümüzün en önemli yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan rüzgar gücünü modern şehirlerin dinamiklerini kullanarak elde etmek üzere tasarlanmıştır. Bilinen rüzgar türbinlerine artı olarak Enlil, trafik akışının hızlı ve sürekli olduğu karayollarında araçların hızından oluşan rüzgarı yakalamak üzere tasarlanmıştır. Ayrıca üzerinde bulunan güneş enerjisi paneliyle de ekstradan enerji üretimi sağlar. Saatte ortalama 1 kW enerji üreten türbin, en az iki hanenin günlük ortalama elektrik ihtiyacını rahatlıkla karşılayabilir. Çok büyük olmayan ebatları sayesinde kısıtlı alanlarda bile maksimum verimlilikte çalışacak şekilde tasarlanmıştır. 3 yarım silindirden oluşan alüminyum kanatlar son derece hafiftir ve en küçük rüzgarı bile maksimum ölçüde kullanacak bir aerodinamiğe sahiptir. Ayrıca modüler yapısı sayesinde birkaç dakika içinde kolaylıkla sökülüp takılabilir. Bu sayede kurulum ve bakım için gereken iş gücü minimum düzeye inmiş olur. Özellikle metrobüs gibi trafiğin sürekli ve hızlı aktığı karayollarında, park, bahçe, sahil gibi kamu alanlarında, evlerimizde, iş yerlerimizde. Doğanın hiçbir hediyesini ziyan etmeyen Enlil, aynı zamanda ülkenin yeşil enerji ihtiyacını karşılamasında da önemli bir katkıda bulunmayı hedeflemektedir.